Ticaret Bakanlığı asgari ücret fırsatçılarına geçit vermedi. Zammın açıklandığı günden bu yana seksen bir ilde dört binden fazla markette denetim yapan bakanlık, fiyatları arttıran fırsatçılara toplamda on milyon lira para cezası kesti.
Fırsatçılara adeta nefes aldırılmadı. Marketlere kesilen ceza miktarı on milyon lirayı buldu.
Biz bu durumdan şikayetçiyiz yani. Yapılması gereken şeyler yapılsın. Fırsatçılar izin verilmesin.
Bu, bu da bir terör. Gıda terörü. Öbür terör gibi.
Ticaret Bakanlığı asgari ücret zammının açıklanmasıyla birlikte harekete geçmişti. Zammı fırsat bilerek fiyatlarını arttıranların tespiti için seksen bir ilde fahiş fiyat ve fiyat etiketi denetimlerine başlamıştı.
Fırsatçılık yapan marketler oluyor mu?
Tabii tabii oluyor. Yani çok oluyor. Yani burası doğrudur. Hava bir soğuk oldu mu sel vurmuş tarla domatesine zam. Haldeki yapıyor. Haldeki yapmasa market yapar. Market yapmasa üreten yapar.
Bakanlık zammın açıklanmasının ardından toplam dört bin üç yüz yetmiş sekiz markette üç yüz doksan yedi bin yüz doksan sekiz ürün denetlediklerini açıkladı.
Fazla dokunmasın diye bir lira, iki lirayla, üç lirayla, beş lirayla başlıyorlar. on yirmiye kadar çıkıyorlar. Ağır ağır. Dikkat çekmesin diye.
Yüzde yüz falan oldu mesela yağlarda, ne bileyim her şeyde, kuru baklagillerde, sebzelerde.
Bu dört yüz bine yakın ürün içinden toplam beş bin yüz yirmi beş üründe ihlal tespit edildiğini açıklayan bakanlık, işletmelere toplamda on milyon lira idari para cezası uygulandığını belirtti.
Hemen bir lira, iki lira zam koyuyorlar. Onu, onu kurtarıyor. Hapis cezası şart. Etiket değiştire, değiştire, değiştire bıkmadılar.
üç günlük süre boyunca en çok market denetiminin gerçekleştirildiği yer İstanbul oldu. İstanbul'da toplamda altı yüz beş market denetlendi.
Haliyle en çok cezai işlemin uygulandığı il de İstanbul oldu. İstanbul'da dört milyon altı yüz yetmiş bin lira, Ankara'da üç milyon yirmi dokuz bin lira, Bursa'da ise iki yüz on bir bin iki yüz lira para cezası kesildi.